Hanımlar beyler, Gezen Tavuk'tan herkese merhabalar. Bugün Karacaören'e geldim, gazladım. Bir 60 kilometre kadar yol yaptım. Ama ya motosikleti sanırım satmaya karar verdim. Yani neden? Valla hevesimi aldım gibi ya. Yani gazladık, tamam, yatırdık, kaldırdık. İşte ne bileyim 200'de yaptık. Ama artık böyle eski keyfi alamamaya başladığımı hissediyorum. O yüzden sanırım ben bunu satacağım. Yerine ne koyacaksın? Valla genelde motosikletçiler hep böyle daha büyük olsun, daha güçlü olsun, daha büyük CC, ver bana CC'yi. Genelde öyle düşünüyorlar ama ya ben çok farklı bir şey yapacağım sanırım. Çünkü daha büyük CC alsam da yine benzer şeyler yaşanacak. Yine gaz aç, yine viraja yatır bilmem ne. Bunlar yaşanacak. Ben ya biraz daha klasiğe doğru kayıp mobilet almayı düşünüyorum. Yalan yok. Belki hani birçok kişi gülecek ama sanırım mobilet alacağım ya. Şöyle eski model. Hatta böyle VK51 falan var galiba. Mobilette'nin. Konya'da, Antep'te, Adana'da böyle ustalar onları bayağı güzel bir hale getiriyor. Onlardan bir tane alacağım gibi geliyor ya. Bilemedim. Şimdi böyle bir şey yaparsam çok mutsuz olur muyum? Bilemiyorum. Şimdi genelde benim yaşadığım şey ne burada? Şöyle bir şey yaşıyorum. Motosiklete biniyorum abi. Gazlıyorum, ediyorum vesaire. Tamam, o gün güzel. Park ettim motosikleti. 2-3 gün binmedim ya. Hemen ya ben motosikleti satayım duygusu gelmeye başlıyor. Şey diyorum hani haftada bir 2 saatlik işte 3 saatlik bir etkinlik için bu motosiklet biraz pahalı be. Değil mi ya? Pahalı geliyor. Biraz da bu heves azaldı. Ben bunu satayım duygusu geliyor. Bilmiyorum sizde var mı bu duygu, yok mu? Yıllarca motosiklet sürdükten sonra insanlar ne hissediyor? Ya bunu bırakamayıp bir şekilde sürekli hayatların içinde böyle güçlü bir motosikletle yoluna devam eden adamlar var biliyorum. Ama ben biraz soğudum sanki be. Yani tamam güzel motor, böyle gazı verdim mi ars diyor, fırlıyor, sesi güzel. İşte bir yandan da sorunsuz, o da güzel. Ha, alırsam ne alacağım? Aha, mobilet de geliyor. Selamünaleyküm dayı. Peugeot 103. <laughs> Bundan değil de bunların tipini pek sevmedim. Mobilette olanlardan almayı düşünüyorum. O da 50 VK'lar var, 40 VK'lar var. Birazcık böyle baktım. İşte İki zaman zaten onun sesini çok seviyorum da. Alt motorları, kelle motorları da değiştiriyorlar. İşte Glardione bilmem ne, Dellarado karbüratör. İşte ne bileyim, neydi onun adı ya? Parmakit diye işte tek segmanlı piston, iki segmanlı piston falan. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Böyle manyetosunu eline çeviriyorsun da böyle fıt diye çalışıyor falan. Yani heyecan aramıyorsan motosiklette böyle pratik, sevimli, küçük bir şey keyifli olabilir diye düşündüm. Belki hatta böyle tamirat, tadilat işlerinden çok keyif aldığımı fark ettim. Belki de bir tane alıp böyle restore edecek şekilde de kullanabilirim. Ama sanırım bunu satacağım ya. Abi yeter ya vallahi. Bilmiyorum şimdi bak mesela gidiyorum. Yatırıyorum, tamam gazladım bilmem ne. Öndeki BMW ile birazcık böyle atıştım. İşte adam geride kaldı falan. Oo, BMW'ye geçtim lan falan diyorsun. Ama o heyecan azalıyor. Çünkü sürekli aynı şeyler, aynı heyecan, aynı hız vesaire vesaire. Eskisi gibi keyif alamıyorum. Bir de bu işin maliyetli. Yani şimdi çıktım gittim geldim 200 lira en azından bir benzin masrafım olacak. Bilmiyorum. Tabi bir yandan da beni buraya kadar getirdi bak. Hafta içi iş çıkışı Karacaören'i gördüm. Eve öyle dönüyorum. Ya bilmiyorum. Mobilet alsam bunu yapmazdım mesela. Neyse yapacağız bir şeyler, bilmiyorum ya. Belki de satmam. Bir anda bakarsınız ilanda görürsünüz. Kafam tas atar falan. Bakalım. Ama motosiklet güzel şey. Allah var. Gerçekten seni yaşadığını hissettiriyor bir kere. Şöyle bir gazı hars diye açınca ulan ooo diyorsun, ne yapıyorum lan? Çok iyi bu be dedirtiyor yani. Neyse burada kapatayım. Kendinize iyi bakın. <laughs> Almayı düşünenler olur belki, yazabilirsiniz. Geçen bir arkadaş yazdı, abi satıyor musun, satıyor musun? Ben de satmıyorum dedim. Kesin bir dille. Ama kafamda ne düşünceler geçiyor. Belki de satmayacağım, belki de satacağım. Belki 5 yıl bineceğim. Bilmiyorum. Çünkü ya bu motosikletlerde aslında düzgün kullandığında, böyle aşırı sıkıştırmadığında uzun yıllar kullanılabilecek motosikletler. O sorunsuzluk da bir yandan beni cezbediyor. Yani sonra dursun, dursun ne olacak ya? Garajda beklesin dersin en kötü.
Bilmiyorum, belki de şöyle de yapabilirim. Hani bir ay boyunca motosiklete binmeyin. Bakalım nasıl hissedeceğim. O şekilde de ilerleyebilirim. Ya bir de şu da var. Hani bunu sattın, dünyanın sonu mu? 3-5 yıl sonra bir tane daha alırsın. O da ayrı konu. O da olabilir. Tabii 4 silindiri biraz daha alırım ama bir şeyler alabilirim. Çocuğum oldu. Şimdi gazlıyorsun ama bir yandan da diyorum ulan evde çocuk bekliyor. Acaba başımıza bir şey gelir mi? Çocuğun büyüdüğünü göremez miyim? İşte bir başına mı büyür? Niye bu riski alıyorsun? Hafta içi ne işin var trafikte bu vızır vızır yolda, virajlı yolda, milletin böyle öldüğü yolda? Bunların hepsi birer soru işareti. Hani ailevi sebepler diyorlar ya, ailevi sebepler. Al sana ailevi sebep. Çocuğun oldu. Bilmiyorum. Mobilet alacağım, mobilet. Güven Usta. Ustam Güven. YouTube'da yazın, adam bir mobiletler yapıyor. Allah'ım ya. Fabrikadan çıktığından daha güzel ya. Manyetosu falan mükemmel, pırıl pırıl. Öyle bir şey istiyorum. Onlar da 15 bin 20 bine falan alınıyor. Bilmiyorum, güzel olabilir be. Neyse hadi kapattım ben. Kendinize iyi bakın. BMW'yi de tokatlayayım. Aa, basabilirsin be. Ben basıyorum BMW, korkma lan. Aa!